Mustafa İslamoğlu'nun Şii meselesindeki görüşleri ve yazdığı meal kitabı hakkındaki görüşleriniz nedir? Bunları artık çok söyledik, çok konuştuk. Burada özetleyemem bunları. İran tarafından görevlendirilmiş olduğu iddiaları ne kadar gerçeği yansıtıyor? Benim elimde böyle bir delil yok. Mustafa İslamoğlu İran ajanıdır, casusudur, İran tarafından görevlendirilmiştir diyemem. Ama şunu da biliyoruz. İran'ın etki alanı içerisindeki coğrafyalarda bir kısım cemaatleri, bir kısım insanları bir biçimde kendi politikaları istikametinde manipüle ettiği, desteklediği de malumdur. Bu artık herkesin bildiği bir şey. Dolayısıyla Türkiye'de de bu tarz faaliyetlerinin olması İran'ın bizi şaşırtmaz. Ama Mustafa İslamoğlu İran tarafından besleniyor, destekleniyor diyebilmek için elimizde bir özel delil lazım. Bu işi kesin, açık, net biçimde gösteren bir delil lazım, hüccet lazım ki diyelim. Kaldı ki Mustafa İslamoğlu'nun fikirlerinin gidişatının sakatlığını söylemek için illa İran casusu olmasını <laughs> beklemek de gerekmiyor. Adam baştan ayağa sakat. Yani İran casusu olsa ne olur, olmasa ne olur? İran casusu olması onu aklamaz, yüzünü yıkamaz. Yeterince batmış vaziyette zaten.